Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Kureyş'e Süresi Sûresi 1 ile 4 ayet. 106 Kureyş. Kureyş'e cahiliye devrinde verilen bazı imtiyazlardan bahsettiği için bu adı almıştır. Tin suresinden sonra Mekke'de inmiştir, 4-4 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kureyş'e kolaylaştırıldığı, 2. Evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için. 3. Onlar, şu evin Rabbine kulluk etsinler ki. 4. Kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kıldı. 106 Kureyş. Kureyş'e cahiliye devrinde verilen bazı imtiyazlardan bahsettiği için bu adı almıştır. Tin suresinden sonra Mekke'de inmiştir, 4-4 ayettir. Amin. Tekrardan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kureyş'e kolaylaştırıldığı, 2. Evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için. 3. Onlar, şu evin Rabbine kulluk etsinler ki. 4. Kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kıldı. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.